Müslümana düşen ise Allah subhanahu teala'nın dediği gibi وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمْ هُدَى. Onlara Rablerinden hidayet gelmişti. Üzerimize düşen şey bize gelen hidayete tabi olmaktır. Bize gelen hakka, hakikate tabi olmaktır. İnsanların çoğu bir yere kadar gelirler gelirler. Ondan sonra tıkanır kalırlar. Düşünün bir adam şirki terk etmiş, küfrü terk etmiş, tağutlara ibadeti terk etmiş. Adam şeyde takılmış, paçaları kısaltmakta. Ya diyor dinin böyle bir emri yok. Veya adam sakal meselesine takılmış. Her şeyi kabul etmiş. Adam diyor ki sakal vacip değildir. Vacipliğini inkar ediyor. Veya adam her şeyi kabul etmiş. Bir tane hadisi inkar etmiş. Sahih bir hadis. Gene olmadı, gene olmadı. Yani sonuna kadar bu canı Rabbe teslim edene kadar gelen hakka tabi olmak Müslüman üzerine düşen vazifedir. Ve insanların ekserisinin fitneye düştüğü yerde hak kendilerine geldikten sonra hakka tabi olmak noktasıdır.